He. Kamera çalışıyor, tamam. Evet arkadaşlar, ben bugün size kendi babamın operasyonlarını anlatacağım. Söyle ne için hem polis hem gerilla? Çünkü önce dağdan indi, sonra Apo ona ihanet yaptı. 1900 kaçtaydı, daha siz yoktunuz ha. Benle babam daha beni doğurdu, daha bu izleyenler siz daha yoktunuz. Ulan oğlum bak, seni bilmiyorum atacağım atacağım. Benim babam ama çıkardı keleşi ama ben dayadı rak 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 rak. Sıktı iki tane kafasına Apo'nun, tam yok sıktı ama tam sıkacak, adam elini kaldırıyor. Gelsin bunu öldüremez. Şşş. Evin zili çalıyor valla, bekleyin ben geliyorum.
Haya haya. Kamera çalışıyor. Haya tamam. Evet arkadaşlar, ben bugün size kendi babamın operasyonunu anlatacağım. Evet tamam. Ya benim babam şimdi hem polis hem gerilla, tamam. Hem polistir hem gerilladır. Ula ne için hem polistir hem gerilladır? Çünkü önce dağdan indi, sonra Apo'ya ihanet yaptı. 1900 kaçtaydı, daha siz yoktunuz la. Benle babam beni doğurdu. Şşt, şşt, bunu izleyin. Şşt, siz daha yoktunuz lo. İşte benim babamla gittik operasyona. Babam önce gerillaydı, tamam. Baktım Apo babama diyor, bak oğlum seni bir gün atacağım atacağım. Sonra babam hemen çıkarttı keleşi. Sonra dayadı ta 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 sıktı iki tane kafasına Apo'nun. Yok yok tam sıkacaktı. Apo hemen elini kaldırdı. Adam düştü yere. Baktım bir tane gerilla dedi, kara yılan kara yılan. Baktım kara yılan geldi. Sonra tuttu babamın boğazını. Sonra baktı, sonra sıktı. Sonra ben dedim ih ih kara yılan. Sonra gel dedim, geldi. <laughs> Yaptım elime. Ondan sonra böyle yaptım. Allahu Ekber yaptım. Ondan sonra Apo pardon unuttum. Apo dedi ki senin kralın gelse bunu öldüremez. Ana evin zili çalıyor la. Bekleyin ben geliyorum.